Selamlar, 7. bölümle devam ediyoruz. Konumuz JavaScript'te Web API'ler. Bu bölüm önemli bölümlerden biri olacak. Hatta en önemli bölüm diyebilirim. En azından ufkunuzu açması açısından en önemli bölüm diyebiliriz. Artık orta seviye eğitimin sonuna yaklaşıyoruz. Bu videodan sonra bir video daha çektiğim zaman orta seviye eğitimi tamamlamış olacağız. Peki Web API neydi? Onu bir hatırlayalım. Yani biz neden Web API diyoruz? API deyince aklımıza hep backend geliyor. Aslında API'nin açılımı Application Programming Interface. Bizim normalde programlama dillerinin sağlamadığı özellikleri harici kaynaklardan elde etmemizi sağlayan arayüzler diyebiliriz. Bu şekilde çevirebiliriz. Şöyle düşünün, JavaScript'in doğasında olmayan, kendi içerisinde bulunmayan şeyleri tarayıcı bizlere sunabiliyor. İşte bu sunduğu şeylere de biz ne diyoruz? API diyoruz, Web API diyoruz. Bu videoda bunlardan birkaçını görüyor olacağız, örnekleyeceğiz. En sonunda da diğerleri hakkında da yüzeysel olarak bir konuşuyor olacağız. İçeriye baktığımız zaman Form API, History API, Storage API, Fetch API ve Worker API'yi görüyor olacağız. Daha fazlasını da dediğim gibi videonun sonunda sözel olarak aktarıyor olacağım. VS Code tarafına geçtim vakit kaybetmeden. Burada içeriklerimizi her zaman olduğu gibi temizledim. Öncelikle sizlere Form API'yi göstermek istiyorum. Tabii bunun için ne yapmak lazım? Bir form tanımlamak lazım. Şöyle form dedikten sonra action'a gerek yok. Şurada bir ID versek register form şeklinde bir ID'ye sahip olsun. İçerisinde de input'umuz olsun. Peki tip olarak ne olacak? Text olabilir. ID olarak da user name verebiliriz. Placeholder kısmında kullanıcı adı yazsın. Required olsun. İşte bu noktadan sonra işin Form API kısmına dokunmuş oluyoruz. Çünkü validasyon harici bir paket kullanmadan HTML5 ile birlikte gelen aslında attribute'larla birlikte bunu ne yapıyoruz biz? Sağlamış oluyoruz. Min length'i örnek veriyorum 3 olabilir. Bu şekilde iki tane validasyon vermiş olalım. Input tarafında yine bir input olarak e-mail'i kullanabiliriz. Tipini e-mail'i yaptıktan sonra ID'sini de e-mail olarak tanımlıyorum. Placeholder tarafına da e-posta demiş olalım. Bunu da zorunlu hale getiriyorum. Required yaptım. Bir tane buton ekleyeceğim. Burada type olarak submit diyorum. Formu gönderecek çünkü. Kaydol desek yeterli olur. Şimdi işin JavaScript tarafına geçebiliriz. Yani Form API'nin sağlayacağı avantajları görmek adına burada işlemler yapacağız. Const'la birlikte bir kere formumu ben yakalamak istiyorum hızlıca. Document get element by ID. Hatta ben bunları arkadaşlar yazayım. Videoyu oradan devam ettirelim. Vaktinizi de almamış olurum. Kodları tamamladım arkadaşlar. Gelin bunun üstüne konuşuyor olalım. Öncelikle karşımıza burada 3 tane metot çıkıyor. Yani Form API'den gelen metotlar çıkıyor. Bunlardan birincisi checkValidity dediğimiz formun geçerli olup olmadığını kontrol eden metot. Yani required alanlar vesaire vardı ya buradaki validasyonlar, kurallar. Bu kuralları karşılıyor mu? Bunu kontrol edecektir. Bir de reportValidity var. Karşılamıyorsa kullanıcıya bildir. Kullanıcıya hata mesajlarını göster diyebileceğimiz bir başka metodumuz var. ReportValidity. Bir de setCustomValidity var. Bu da hata mesajlarını özelleştirmek isterseniz burada direkt inputlar üzerinden bakın yakaladığımız email input'un üstünden düzenlemeniz mümkün. Sadece tarayıcının default olarak sizlere gösterdiği mesajları göstermek zorunda değilsiniz yani. Form API bizlere bunları sağlamış oluyor. Tarayıcıya geldim. Kaydol diyorum. Lütfen bu alanı doldurun dedi tabii ki. Bu alanı dolduruyorum. Kaydoluyorum. Yine lütfen bu alanı doldurun diyor çünkü required'ın default mesajları. Şurada bir şey yanlış yazmışım. Şöyle olacaktı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bakın, sadece Gmail adresi kabul edilir. Adresi de doğru yazamamışız. Adresi kabul edilir şeklinde. Mesajı burada ne yapıyorum ben? Görüntüleyebiliyorum. Kaydol diyorum. Alanı doldurdum. Sadece Gmail adresi kabul edilir. Bu şekilde ben mesajları manipüle edebiliyorum. Peki doğru bir şeyler yazalım. İşte Mert Özen olsun. Mertozensoru@gmail.com şeklinde girdim. Kaydol diyorum. Form başarıyla gönderildi mesajını alıyorum. Bu işin Form API kısmıydı. Buraya geçebiliriz. Daha fazla size burada anlatabileceğim bir şey yok. 3 tane zaten metot bizim bütün süreçlerimizi yönetecektir, götürecektir. History API'den bahsedebilirim. Bu da Angular gibi, React gibi single page application'lar var ya, oradaki işte tarayıcıda normalde tek sayfa adı üstünde single page application. Yönlendirmeler yaptığınız zaman arka planda History API'den yararlanıyor. Özellikle geçmişle alakalı işlemlerde URL bazlı yönlendirme yapabiliyorsunuz. Ancak sayfa tek sayfa olduğu için gerçekte herhangi bir yere göndermemiş oluyorsunuz. Örneklendirme yapınca çok daha iyi anlayacaksınızdır. Şurada ben hemen HTML ve JavaScript tarafını doldurayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Kodlarımı yazdım. İki tane butonum var, bir tane divim var. İçerisinde varsayılan olarak ana sayfa yazıyor. Page 1'de sayfa 1, page 2 tarafında da sayfa 2 yazıyor. Bu tarafa baktığımız zaman da content'imizi aldık element by ID ile birlikte. Page 1 tarafı ve Page 2 tarafı var. Bunlar da tabii ki butonların click eventlerinin tanımı olacaktır. Karşımıza History API'den pushState çıkıyor. Bu ne işe yarıyor? Yeni URL ve state eklemenizi sağlayacaktır. Tabii şurası da 2 olacak. Bunu da düzeltelim. Aynı şekilde alttaki de bakın Page 2'ye obje eklemiş oluyorsunuz. Yeni bir state eklemiş oluyorsunuz bu sayede. Aynı zamanda yönlendirmeyi de sağlamış olacaksınız. Add Event Listener tarafında da content'in inner text'ine dikkat edin. Burada e.state'e göre işlem yapıyoruz. Peki bu e.state nereden geliyor? O da arkadaşlar Event Listener'la dinlediğimiz popState'ten geliyor. Yani state değişikliğini, yeni bir state geçişini siz popState ile ele alabilirsiniz. Bir de şu var. Bunu örneklendirmenin çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama not olarak vereceğim burada. Replace state diye bir şey var. Bu da mevcut state'i değiştirir. Yani yeni bir şey eklemez ama mevcutu değiştirir. Bu objeye bir değer atamak vesaire de olabilir tabii ki. Ancak şu an bunları görmüş olsak yeterli olacaktır. Tarayıcıyı açıyorum. Sayfa 1 var. Tıklıyorum. Sayfa 2 oluyor. Page 2 bakın. Ve burası sayfa 2 olarak değişiyor. Normalde ben herhangi bir parametre geçme işlemi yapmadım. Sadece şuradaki popState'i dinleyerek mevcut state üzerinden page objesinden, daha doğrusu objenin içindeki page değerinden bu işlemi yürütebiliyorum. Sayfa 1'e tıkladığım zaman gördüğünüz gibi page 1 olup Burası da sayfa 1 olarak değişecektir. Bu şekilde bir mantığı var. Tekrar tekrar tıkladığımız zaman tabii ki state aynı kalacağı için herhangi bir değişiklik olmayacaktır. History API'da bu şekilde diyebiliriz. Açıklama satırı yapıyorum bunları ve Storage API tarafına geçelim. Sırayla ilerliyoruz. Şimdi Storage API tarayıcıda küçük boyutlu verileri saklamak için kullanılan bir API. İki tane tipi var. Local Storage, diğeri de Session Storage. Local Storage arkadaşlar, tarayıcı kapatılsa da verileri saklar. Session Storage ise sekme kapatıldığında veriler temizlenir. Bu şekilde ikisinin ayrımını yapabiliriz. Local Storage'dan örnek vereceğim. Session Storage'da aynı mantıkla kullanılıyor. Burada karşımıza metotlar gelecek tabii ki. SetItem, işte getItem, removeItem şeklinde aslında CRUD işlemlerini yapabileceğimiz metotlar diyebiliriz. Yine aynı şekilde bunun da kodlarını yazıp onun üstünden konuşmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Hemen hızlıca onları ben halledeyim. Kodları tamamladım. 3 tane butonumuz var. Save, Load ve Clear şeklinde tema kaydet, tema yükle, temizle şeklinde butonlarım var. Bunların on-click eventlerine baktığımız zaman ne işlem yapıyormuş? Local Storage'a set item'la birlikte arkadaşlar bir key value veriyoruz. Aslında şuradaki key olmuş olacaktır. Buradaki de value olmuş olacaktır. Theme adında sizin kendi tarayıcınıza bu veriyi kaydedecek. Okumak istediğimiz zaman da yine local storage üzerinden get item'la birlikte okumamız mümkün olacaktır. Kayıtlı tema varsa, yani böyle bir key item varsa bunu gösterecek, yoksa da bulunamadığı göreceğiz. Bir de clear var. Bu da tabii ki ilgili item'ı silmek için kullanacağız. Bir bakalım. Local storage nerede peki? Onu da tabii ki buluyor olmak lazım. Application'a gelirseniz buradan tarayıcıda şuraya da açalım. Local storage'a geldim, açtım. Bakın 127.0.0.1, yani localhost'um olacaktır bu. Herhangi bir key value değeri şu an yok. Tema kaydet diyorum. Tema dark olarak kaydedildi diyor ve buraya key value olarak bu değer geldi. Tema yükle diyorum. Kayıtlı tema dark. Eğer ben buradan bunu uçurursam tema yükle dediğim zaman bulunamadı şeklinde mesajı alacağım. Tekrar kaydet diyorum. Temizle diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanıcının tarayıcısı üzerinde tutabiliyoruz ufak tefek böyle verileri. Session Storage'da bakın burada. Burada herhangi bir şey yok. Dediğim gibi aralarındaki fark, Session Storage tarayıcıyı kapattığınız zaman veriler uçacaktır. Sadece kullanıldığı esnada tutacağınız verileri orada tutabilirsiniz. Kullanıcının tarayıcısında o an bir şey tutmak istemiyorsunuz. Yani sonradan siteyi ziyaret ettiğinde bir şeyler yapmayacaksınız. O anlık gerekliyse Session Storage'a koymak tabii ki daha mantıklı olacaktır. Şimdi diğer konumuz Fetch API. Daha önce gördük ancak hep böyle get isteğiyle birlikte görmüştük. Bu sefer JSON Placeholder'daki bütün HTTP isteklerini kullanacağız. İşte get, post, put, patch, delete dediğimiz bütün HTTP isteklerini göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde bunları da arkadaşlar yazıp kodun üstünden anlatacağım. Tek tek yazarak vakit kaybetmeyelim. Kodları tamamladım arkadaşlar. HTML tarafında bir şey yok. Butona vesaire bağlamadım. Direkt burada çağırıyorum gördüğünüz gibi. Örneklendirmek adına bunların üstünden gidebiliriz. Şimdi get post tarafı zaten hep yaptığımız işlem. Standart bir get işlemi. Yaptığımız şey ne? JSON placeholder üstünden postları çekmek. Bu postları JSON olarak alıp console log'da tüm gönderileri göstermek. Datanın içerisindeki tabii ki 5 item'ı göstermiş olacağız. Bir çıktıya bakalım. Konsola geldim. Alttakilere takılmayın. Şu ikisine dikkat edin. Bakın, gönderi detayı var. Benim burada çekmek istediğim neydi? 5 tane item'dı. Bu 5 item'ı almış oldum. Diğeri hangisi peki? Post by ID. ID 1 verdik. Bunu istersek parametre olarak da alabiliriz. Şöyle ID dışarıdan bir gelsin. Bunu buraya verdiğiniz zaman şöyle yapalım. Template literal ile birlikte bunu düzenleyebiliriz. Şurada da dolar işaretini kullandım. Ben buradan bir gönderdiğim için 1'e ait gönderi detaylarını alabiliyorum. Aşağıya geliyorum. Create post. Yani şu an farklı bir şey görüyoruz. Hep get ile alakalı şeyleri görmüştük. Metot tipi olarak post'u bildiriyorum. Yeni bir, çünkü ne yapacağım ben? Veri ekleyeceğim. Header kısmına da bunun content type'ını application JSON olduğunu bildiriyorum. Çünkü bu bir JSON servis aslında. JSON tiple işlem yapan bir servis JSON placeholder. Adından da anlaşılacağı üzere. Body kısmında da JSON stringify ile birlikte objeyi parametre olarak geçebiliyorum. Yani ben diyorum ki benim kayıt objem budur ki bunu yine JSON placeholder bize söylediği için biz buna uygun şekilde obje üretip gönderiyoruz. Detayları budur. Kayıt işlemi için ne yapacağım? Benim request'im aslında burada hazır olmuş olacaktır. Fetch ile birlikte ben bunu gönderdiğim zaman aslında request'e gitmiş olacaktır teknik olarak. Response'un JSON'ına baktığım zaman oluşturulan gönderiyi bana döndüğünü ben biliyorum. Metodu çağırmamla birlikte şurada tabii sıralaması farklı. Daha önce cevap verenler daha önce gözüktüğü için şuraya dikkat edin. Oluşturulan gönderi kısmında bizim yazdığımız içeriği, objeyi olduğu gibi dönmüş. Bir de created ID'sini dönmüş 101 olarak mock verilerle aslında işlem yapmış oluyoruz. Bu create işlemiydi. Update tarafına baktığım zaman update'i biz HTTP isteklerinde put'la temsil ediyoruz. Aynı şekilde metot tipini put yaptıktan sonra header'da content type'ını application JSON olarak bildiriyoruz. Body kısmında da yine JSON stringify ile birlikte JSON objemizi gönderiyoruz. Hangisinin güncellenmesi gerektiğini ID'den alacağı için biz ID göndermemiz gerekecektir. Title değerini, body değerini ve user ID ile birlikte ilgili istediği tüm değerleri obje olarak geçip aslında şu fetch işleminde göndermiş oluyoruz. Bunun sonucunda put sonucu olarak görüntüleyebiliriz. Güncellenmiş objeyi JSON placeholder bizlere döndürüyor. Patch tarafına baktığımız zaman da kısmi bir değer değişikliği yapacaksanız, yani kısmi bir güncelleme yapacaksanız patch'i kullanmanız gerekecektir. Burada dikkat ederseniz parametre olarak aslında direkt olarak postlardan birincisine gittik. Parametre alarak dışarıdan da tabii ki bunu göndermek mümkün.
Aynı mantıkla metot ismimizi bildiriyoruz. Patch olacak. Content type'ımız application JSON. Body'mizde yine JSON stringify ile birlikte JSON objemizi veriyoruz. Sadece değişmesini istediğimiz alanı burada dikkat edin veriyoruz. Diğerinde tüm alanları göndermiş oluyorduk. Burada da sadece başlık güncellendi şeklinde title'ımızı gönderiyoruz. Geri JSON olarak dönen objemizde patch sonucu şeklinde yazdırıyoruz. Patch sonucuna baktığımız zaman şurada sadece başlık güncellendi şeklinde bakın obje ile birlikte bizlere döndürmüş oluyor. Son olarak delete dediğimiz postu silme işlemi en kolay işlemlerden biri sonuçta. Metot olarak delete'i vermemiz yeterli olacaktır. Parametre olarak da tabii ki burada birinci postu sileceğimizi söylüyoruz. Eğer response OK dönüyorsa, bakın burada böyle bir farklılık var. Response OK ise gönderi silindi. Response OK'nin haricinde bir şey olursa silme işlemi başarısız şeklinde bunu göstermiş oluyoruz. Gönderi silindi simülasyon şeklinde bizlere söylüyor. Fetch API'deki mantık da bu şekilde. Zaten dediğim gibi daha önce get işleminde kullanmıştık. Son olarak Worker API. Bu en önemli API'lerden biri arkadaşlar. Şunların hepsini ben bir açıklama satırı haline getireyim. Şimdi Worker API'yi biz niye kullanırız? Bize avantajı ne peki? Ne sağlıyor? JavaScript normalde biliyorsunuz ki daha önce anlatmıştım bunu. Tek thread'le çalışıyordu. Bu nedenle eğer tek thread'in üstünde yoğunlaşan bir işleminiz varsa UI'yi dondurma ihtimaliniz, kitleme ihtimaliniz var. O yüzden yük gerektiren işlemleri ayrı bir worker'a siz bunu iş olarak verip çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu bir periyodik işlem de olabilir. Atıyorum 10 saniyede bir işlem yap, 10 saniyede bir işlem yap. Bu gibi şeyleri set interval'la yaptırabilirsiniz ama o zaman yine ana thread'e bu işi yıkmış olacaksınız. Her ne kadar dışarıdan set interval'la birlikte bir işlem yapılsa da event sonuçta tek thread'den çalıştırılacağı için onun sonucu ağır işlemleri ana main thread'i ilgilendirmeyen, dışarıda haricen çalışması gereken bir veri gönderme işlemi olur, veri alma işlemi olur. Bunları worker'lara yıkmak daha temiz yaklaşımlar olacaktır. Aslında siz ne yapmış oluyorsunuz? Tek thread'de çalışan bir yapıyı sanki birden çok thread varmış gibi genişletebilmiş oluyorsunuz. Bu şekilde bir özet yapabilirim. Bunun için ne lazım peki? Bir kere benim index.js tarafında worker tanımlamam lazım. Const worker'la birlikte new worker diyorum. Burada da dosyanın ismini vermem lazım. Worker.js diyorum. Peki dosyam benim var mı şu an? Dosyam yok. Bunu oluşturmak gerekecektir. Şöyle worker.js, tabii bir de yazabilirsek iyi olacak. Worker.js olarak tanımlıyorum. Yapacağım işlemle bir function tanımlayıp arkadaşlar Fibonacci ile alakalı bir işlem yapalım. Ben hemen bunu yazayım. Vakit kaybetmeden döneceğim hemen. Yapacağı işlem Fibonacci sayı dizisini hesaplamak olacak dışarıdan girilen parametreye göre. Fonksiyonum hazır. Peki dışarıdan ben worker'ımı oluşturdum. Burada tanımladım. Buna veriyi nasıl paslayacağım? Bunun için arkadaşlar worker.postMessage demeniz yeterli oluyor. 40 değerini veriyorum mesela. Oldukça yoğun bir işlem olsun. Bundan yani worker'dan da bana geri dönecek ya bir değer. Bunu nasıl alacağım? Callback function mantığıyla birlikte worker.onMessage derseniz eğer burada hatalı işleminde gördüğünüz zaten onMessage Error şeklinde alabiliyorsunuz. Burada dönen değeri de kullanabilirim. İşte alert sonuç örneğin e nokta data diyorum. Yani event gelecek burada dışarıdan, worker'dan paslayacağız ve buradan bunu alabiliyor olacağız. On message'ı hemen burada tanımlıyorum. Const result dedikten sonra Fibonacci'yi buradan gelen e nokta data ile birlikte post message'la da buradan veriyi döndürmüş oluyorum. Yani verileri birbiri arasında paslamak için post message'ı kullanıyoruz. On message ile birlikte de aslında gelecek veriyi dinlemiş oluyoruz. Özetle bu şekilde. Geldim tarayıcıya. Sayfayı yeniliyorum. Sonuç gördüğünüz gibi. Tabii ki hızlı geldi. Daha da bunu abartabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Buton tanımlayalım. On click ile birlikte btn click şeklinde bir fonksiyonu çağırmış olalım. Tıkla diyorum. Bugün niye yazamıyorum bilmiyorum ama şöyle btn click'i aldım. Şurada fonksiyon olarak tabii ki tanımladım. Yapacağım işlem de şu: console.log'da this.number diyelim. Şurada değişkenimizi tanımlayalım. Current value şeklinde bir değişkenim olsun. Bunu bir bir arttıralım arkadaşlar. Aynı şekilde konsola yazdıralım. Şurayı da 80 yapıyorum ve geldim buraya. Tarayıcıyı yeniledim. Tıklaya basıyorum. Bakın, işlemlerimi ben yaptırıyorum. Arka planda worker'ım çalışıyor. O işlem bitince tabii ki bana ne yapacak? Mesajı yazdıracak. Şu an hala işlem yapıyor. Ben arayüzü kullanmaya bakın devam edebiliyorum. Eğer böyle yoğun bir işlemi arayüzle yaptırmaya kalksaydım şu an bu kadar süre boyunca kilitleniyor olacaktı. Bakalım ne kadar sürecek. 80 yaptık. 80 biraz fazla olmuş olabilir. Aynı şekilde application tarafında da Web Workers tarafında Worker'ı burada görüntüleyebiliyoruz. Worker JS tip olarak da Web Worker olarak atanmış gözüküyor. Onu da göstermiş olayım. Yanıt bir türlü gelmedi. 80'i gerçekten çok abartmışız arkadaşlar. O yüzden ben bunu biraz daha mantıklı bir hale getirmek istiyorum. 40 demiştim. Mesela 45 demiş olsam tıklarken arayüzü dondurmadığını görüyoruz. Mesajım geldi mesela. Tamam, bu konuyu da bitirdiğimize göre Worker'la alakalı anlatacaklarım da aslında bu kadardı. Sizi tekrar sunuma götürerek daha fazlası kısmında diğer web API'lere sözel olarak değinmek istiyorum. Sizlere 9 tane aslında ekstra Web API sunmak istiyorum sözel olarak dediğim gibi. Geolocation API kullanıcının cihazının konum bilgisine erişmemizi sağlıyor. Detaylara siz de bireysel olarak araştırıp ulaşabilirsiniz. Bunlar da biraz araştırma konusu olsun. Zamanı gelince ben bunlarla uygulama yapacağım için o yüzden bu videoda bunları anlatmıyorum. Özellikle Canvas API tarafındaki çizimlerle, işte oyun kısmıyla alakalı, görsel editörlerle alakalı işlemler yapacağım. Uygulamalar yapacağım zamanı gelince. Bu videoda o yüzden çok detaylarına girmiyorum bunların. Her biri çünkü ayrı uzmanlık gerektirecek şeyler diye düşünebiliriz. İkincisi Media Device API. Bu kamera, mikrofon gibi işte donanımlara erişmek için kullanabilirsiniz. Görüntülü görüşme sistemi yapıyorsanız mesela o zaman Media Device API'ye ihtiyacınız olacaktır. Orada kamera, mikrofon gibi donanımlara erişmeniz gerekecektir. Notification API kullanıcıya bildirim gönderme imkanı verir push notification'larla birlikte. Buna haber sitelerinde vesaire denk gelmişsinizdir. WebSocket API sunucu ile gerçek zamanlı iki yönlü iletişim kurmamızı sağlayan bir API. Clipboard API, kullanıcı mesela bir şeyi kopyaladı, bir yere yapıştıracak. Bu gibi şeyleri yakalayıp işlem yaptırmak istiyorsanız kullanabileceğiniz bir API. Device Orientation Motion dediğimiz API de telefonun ivme ölçeri, jiroskop verilerini almak için kullanılıyor. File API kullanıcının bilgisayarından dosya seçip okuma imkanı sunuyor. IndexedDB API'de büyük miktarda veriyi tarayıcıda saklamak için kullanırız. Local Storage'ın da gelişmiş bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Son olarak Canvas API iki boyutlu ve üç boyutlu işte grafikler çizmek için oyunlar, görsel editörler vesaire bunlar için kullanılmakta. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.